Evet. Annemle çay içerken sohbet edeceğiz. Güzel güzel sohbetler edeceğiz. Bu arada çayımıza bakalım olmuş mu? Evet. Anneciğim sen çayı açık mı içersin?
İyi, fena değil, idare.
Yok yani çayı açık mı içiyorsun, demli mi?
Ya normal koy, normal.
Tamam, normal istiyormuş. Normal çay koyalım anneme. Biz de birazcık demli içelim.
Çaramelo le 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 le. Hani daha çoluk çocuk nasıl güzel yetişir, sen ele gider. Hı.
Pekala. Madem sen şimdi konuyu açtın sorayım. Şimdi çocuk yetiştirirken sen bizleri yetiştirirken nelere dikkat ettin? Yani neye dikkat ettin yetiştirirken bir çocuk?
Neye dikkat ettin? Hep küçüktü.
Hı hı.
Kucağıma alıyordum, salıyordum, uyutuyordum, kaldırıyordum, indiriyordum. O inşaatı vardı. İnşaatın üzerine. Neler çektik, neler çektik.
Evet. Peki çocuğuna çok sevgi veriyordun. Saygı öğretiyordun.
He?
Saygı öğretiyordun, sevgi öğretiyordun.
Ha, tabii.
Başka neler diyordun onları büyütürken?
Ben diyordu gülüm, çiçeğim. Her şeyi söylerdim çocuklarıma.
Heh.
Neni neni söylerdim. Her şeyi söylerdim çocuklarıma.
Ee, peki öğüt verir miydin?
He?
Mesela hani öğüt verir miydin? Kimsenin malına dokunma. İşte gerçi ben biliyorum da yani e, belki mesela işte dinleyenlere, çocuk yetiştirenlere bir öğüdün var mı?
E tabii, tabii, tabii.
Nasıl yetiştirsinler çocuklarını? Yani mesela
Çocuklarım hırsızlık yapmasınlar.
evet,
Kimsenin malını çalmasınlar.
evet,
Okusuna hayatını kurtarsınlar.
evet.
Ondan sonra saygılı, babaya, anaya, çevreye saygılı olsun.
Büyüklerine saygılı olsunlar. Ataya saygılı olsun.
Aa, öyle işte.
Değil mi?
Yani.
Evet, doğru söylüyorsun. Ee, şey, e, peki evlendirdiğin zaman böyle mesela onlar evden gittiği zaman çok üzülmüş müydün?
Ama sana çok üzüldüm.
Ya.
Vallahi. Sana yerini hiç kimse tutamıyor kız.
<laughs> Ama kız çocuklarında şöyle bir şey var. Onları evlendirip hani gittiğini sanıyorsunuz ya. Aslında herhalde kız çocukları bence hiç gitmiyor. Ee, yine geliyorlar. Kız çocuklarını versen bile mesela tekrar geri geliyor değil mi anne?
Hı hı.
Annemi de göstereyim şöyle. Mesela
Ben seni ver, vermez istemiyordum.
olmaz ki. Mecbur vereceğim. Nasıl vermek istemiyordun? He?
Ben o zaman çok ağladım, çok üzüldüm.
Babam ağladı mı?
He, baban da ağladı.
He? Öyle mi? Hmm.
İnsan yavrusuna üzülmez mi? Yavru da evde gidiyor.
Evet. Ama güzel bir şey aslında. Kendi hmm, yuvasına gidiyor. Kendi yuvasına uçuyor. Kendi hayatını kuruyor artık, değil mi? Baktığın zaman.
Evet.
Bunlar güzel şeyler. Gelin aldığın zaman da çok sevindin. Hani yani sen gelin aldığın zaman da sevindin, değil mi?
Kim?
Hani gelin geliyor evime.
Evet. Eve gelin girdi eve. Biri dışarı çıktı, biri eve aldım.
Ee, evet, biri dışarı çıktı, biri ev aldın.
Eve aldım, sevindim.
E, o yüzden de seviniyorsun, değil mi?
Ha.
İnsan seviniyor gelin aldığı zaman da.
Evet.
E, bizim aramızda e, küçük abimle böyle çok az sürede biz e, dokuz ay gibi bir süremiz vardı. Ben e, o ge- e, evlendi. Ben dokuz ay sonra çıktım. Bizim aramızda dokuz ay var.
Evet, evet.
Bir sene olmadan iki düğün oldu bizde.
Sen yapıda evvela çıktın ha?
E, yok.
Yapı sonra çıktı.
Ha, yok anneciğim, önce o geldi.
Sonra sen çıktın.
Sonra ben çıktım. dokuz ay var aramızda bizim. Ondan sonra zorlukları var mı çocuk evlendirmenin?
Ha?
Çocuk evlendirmenin zorlukları var mı?
Kimin?
Çocuklarını evlendirmenin zorluğu var mı?
Ha. E var tabii, var olmaz mı?
Hı,
Elinde geliyorsa veriyorsun, yoksa yok.
evet.
E, öyle işte.
Evet, doğru söylüyorsun. Eh, sana hangisinden ikram edeyim? Kurabiye mi yersin? Efendim, böyle bir e, portakallı kurabiye, bu da böyle böyle bölünüyor. Mesela bu şekerli şu. Hangisinden yersen lütfen al. Hı. Kurabiyeden de koyalım mı aşkım? Kurabiye de koyalım sana.
Tamam yeter.
Yeter, bu kadar yiyeceğiz. He.
Akşama bu kadar.
Sen anlat bakalım, şu incir reçeli yapmışsın.
Hı.
Nasıl yaptın incir reçelini?
Ee, reçeli ne yaptım? Saplarını koparttım. Ondan sonra yıkadım. Tencereye koydum. Şekeri töktüm. Biraz erindi. Ondan sonra barında pişti. Ondan sonra da altını söndürdüm. Limon sıktım. Aha söndürdüm gitti.
E ama sen onu sıcak sıcak koymamışsın.
He?
E, kavanoza sıcak koymamışsın.
E, koyarım şimdi.
E aşkım, o soğumuş, daha neyini koyacaksın sen onu? Nasıl koyacaksın sen şimdi onu? Kışa saklayamazsın. Hemen yemen lazım.
Ya yiyorum, yiyorum. Kendime her sabah yiyorum.
Sabahları yiyip he, sabahları yiyip bitirmen lazım onu. Çünkü sıcak konulmadığı için şimdi e, küflenebilir, anladın mı? Onun için sabahları bitirene kadar yiyeceksin artık. Tamam bebeğim.
Hı.
Etini nasıl yaptın?
Patates kızarttım. Üç tane patatesim kızarttım.
Ha. Ha.
Biberim kızarttım. Ondan sonra köy biberi.
Evet.
Onu kızarttım. Ondan sonra onları hep kızarttım. Sonra etim de koydum içine kızarttım.
E, etin sert olmadı mı yağda kızartınca?
Oldu. Ha, he? Onu yağı ayrı koydum.
Hayır ama sert oldu mu peki et?
Hı?
Et sert oldu mu?
İyi iyi fena değil.
Ha, fena değil.
Yedim ama.
İyi. Çay sohbetlerimiz.
Yani bu kek kek.
O portakallı kek aşkım. Ye. Şekerli portakallı kek. Bak bakalım tadı nasıl. Güzel yapmış mıyım?
Hı hı. Bunu, bunu sen mi yaptın?
He? Ben yaptım.
Yok yalan. Sen satın aldın.
<laughs> Hayır ben yaptım. Ellerimle yaptım sana.
Yalan yalan.
Kurabiye yaptım. Portakallı.
Yok yalan.
E, niye inan?
Sen hep parayla aldın geldin.
Allah Allah.
E belli oluyor.
Belli oluyor mu?
Evet.
Allah Allah. Evet arkadaşlar ben yapmamıştım. Hazır almıştım. Annem yutmadı bunu. Yutmadın sen bunu.
Sen beni kandırmazsın.
Kandıramam. Eğer o poşete bakmasaydın kandırırdım.
Ha?
O poşete bakmasaydın o po <laughs> o poşete bakmasaydın kandırırdım seni, değil mi?
Kandırırım.
Komşunu çağırayım da gelsin çay içsin.
Ha. Tamam. Boşuna ya başı, başını aldı hangi tarafa gitti?
<laughs> Neyse arkadaşlar biz daha çok sohbet edelim. Böyle annemle videolarımı ben ara ara atacağım. Ondan sonra siz de seyredersiniz. Hepinize e, iyi günler diliyorum. Size de bol sohbetler diliyorum. Anneciğim sen de istersen selam gönder.
Kime?
E, izleyenlere, izle, seni izleyenler olursa onlara selam gönder.
He? Hı?
Allah'a emanet olun.
Haydi Allah'a emanet olun. Haydi Allah yardımcınız olsun.
Kendinize iyi bakın.
Kendine iyi bakın.
Ben şimdi kurabiyemi yiyeyim.
Ben şimdi her mamamı da yiyorum.
Kurabiyemi de.
He.
<laughs> Neyse, herkese iyi günler.